Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar yetişir mi? Hocam şimdi başlasam yetiştirebilir miyim? Çok geç kaldım mı? Ben sıfırım. Ne yapmam gerekiyor? Nasıl çalışmam gerekiyor? Bu konuda çok fazla biliyorsunuz gençler. Videonun altında yorumlar atıyorsunuz. Ben zaten inanın e, çoğu videomu sizden gelen videonun altındaki yorumları okuyorum. E, oradan da mantığıma yatan e, ve önemsediğim konular olursa arkadaşlar sizlere video çekiyorum. Genelde yani gündemim aslında sizden gelen yorumlar belirli oluyor. Şimdi dostlar bakın, yetişir mi sorusunu önce ben size sormak istiyorum. Sizce yetişir mi? Şimdi yetişmemesi için bir engel var mı? Mesela zaman. Zaman düşünelim. Şu an ben video çekerken bugün on yedi Aralık galiba. on sekiz Aralık pardon. Bugün on sekiz Aralık. Şu an ben video çektim. on sekiz Aralık'ta sınav Haziran'ın sonuna doğru oluyor. Haziran, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. altı ay hesapladım. Şu an oradan var. Ee, yüz seksen gün yapıyor. Hadi buradan arkadaşlarım on günüm var diyelim. yüz doksan gün yapıyor. Yaklaşık yüz doksan günü zamanım var. Şimdi yüz doksan gün yani yılın yarısından fazla. Yani sen şu an normalde sınava e, ne zaman başladın dostum sen sınava? E, ders çalışmaya diyeyim. Ekim'de başladığını farz edelim. Ekim, Kasım yani iki ay çalıştın. Toplamda sekiz ay çalıştığını farz edelim. iki ay çalıştın. Yani şu an aslında performansının yüzde yirmi beşini gösterdin. Yani çalışmanın yüzde yirmi beşini tamamladın. Geriye yüzde yetmiş beşlik zaman kalıyor. Peki o zaman sana soruyorum ben. Yetişmemesi için bir sebep var mı sence? Dostlar yetişir mi sorusu benim kendi görüşüme göre sizlerin başlamamak için en büyük e, nasıl diyeyim ma- mazereti diyeyim. Ben biliyorsunuz koçluk yapıyorum. E, bu arada web sitemi bilmeyen arkadaşlarım hani sıfır yani w w w nokta çetin hoca akademi nokta com web sitem, sıfır beş yüz altı yüz sıfır sekiz otuz sekizde WhatsApp numaramız arkadaşlarım. Oradan koçluk isteyenlerse, ders isteyenler oradan bana ulaşabiliyor. Videonun altında onu sormuş hocam size ulaşamıyorum diye. Ee, genelde bu videolarda arkadaşlar söylemiyorum ama hani böyle e, söylemek de istedim gençler, bilmeyenler için en azından. Şimdi dostlar bakın, beni arayan koçluk isteyen öğrenciler ben direkt bunu söylüyorum. Günde yedi saat çalışmak için bir engelin var mı diyorum. Direkt bunu soruyorum. Hocam yok. Peki çalışıyor musun diyorum, hayır. Peki tamam çalışmıyorsun. Peki şunu da soruyorum arkadaşlar. O zaman diyorum bu sınavı kazanmak istiyor musun diyorum. Hocam çok istiyorum. Çok istiyorsun. Çalışmak için zamanın var ama çalışmıyorsun. Demek ki bu üçlüden birini bir şey bozuyor. Çalışmamak işi bozuyor arkadaşlarım. Eğer çalışmazsan başaramazsın. Zamanın da boşa gider. Emeklerin de boşa gider. Şu yaptığın yarım yamalak olan emeğin de boşa gider. Sen günde yedi saat çalışmak zorundasın. Bak arkadaşlar hani bu şekilde böyle yapacaksın, edeceksin. Çok kullanan bir hoca değilim ama sınav hazırlanan, adam akıllı iyi bir bölüm, iyi bir şehir isteyen arkadaşlar yetiş-, yapmak zorundasınız. Yetiştirebilmek için en azından. Ben sıfırım.
Duyduğum ilk cümle bu. Hocam bakın ben sıfırım. Adamla plan programa başlıyorum. İlk T Y T denemesi istiyorum ben ondan. Bir analiz yapıyorum. Yani bu adam ne biliyor ne bilmiyor diye. Hani koçluğa başlamadan önce ben önce çocuğa deneme çözdürürüm. Denemesini çözdürüyorum. Bütün sayfaların resimlerini istiyorum çünkü analiz ediyorum onları ben. Bakıyorum ya diyorum bu çocuk tamam diyorum. Ben Türkçe diyorum yirmi dört doğru yirmi beş doğru yapmış. Bu zorlarsak diyorum bir buçuk aya kadar otuz beş derece çıkar. Sosyalden sekiz dokuz tane yapmış. dört yanlış gelmiş. Demek ki bu sosyalden korkmuyor diyorum. İşaretlemeye korkmuyor. Özgüveni de var. İşaretleyebiliyor. En azından fikri verebiliyor. İşte fene bakıyorum. üç doğru iki yanlış, gerisi boş. Fenden korkuyor. Kaçıyor belli. Matematiğe bakıyorum on altı doğru. İşte on iki doğru. yirmi doğru falan. Analiz ediyorum böyle bakıyorum. Sonra ben çocuğu arıyorum. Diyorum matematikte ne, ne eksiğim var diyorum. Bak on dört doğru yapmış. Hocam benim matematiğim sıfır. E dostum matematiğin sıfır olsa on dört net yaptın. on dört doğru yaptın. on net yaptın. Hocam bildiğim sadece onlar, başka yok. Ya iki ayda diyelim hadi iki ay ders çalışmaya başladın diyelim. Bu netleri yaptığını farz edelim. E dostum altı ayda on dört netini otuz nete çıkartamayacak mısın? otuz beş nete çıkartamayacak mısın? Ha? Soruyorum size. Bence yetişir. Bence çıkar. Ama işte istersen çıkar. Bu kadar basit. Sende bitiyor. Gençler bakın ben, annen, ailen her zaman bunu söylüyorum bakın. Kişi kendi istemediği sürece çabalar boşa gider. Sen kendin önce başarmaya inanacaksın. Önce sen kendin bunu isteyeceksin. Arkadaşlar bastıra bastıra söylüyorum. Sabahları erken kalkın. Bunu rica ediyorum. Sabahları erken kalkın. Sabahları erken kalktığınız zaman konu çalışın. Başka bir şey yapmayın. Sabahları konu çalışın dostlar. Adam sabah kalkıyor altıda. Hocam altıda kalktım, otuz tane paragraf çözdüm. Yoruldum, uykum geldi, sonra bir de geri uyandım. Sen sabahın köründe niye paragraf çözüyorsun? Zihninin en boş olduğu zamanda ne versen alsa alacak, ne versen alacak. Biraz mantıklı düşünün ya. Sabahları konu çalışsana. Konu çalıştır çatır çatır çatır. Bir saat konu çalış, sonra git bir simit ye, bir şey atıştır. Sonra bir saat daha çalış, sonra bir adama kahvaltı yap. Sonra bir saat daha konu çalış. Üç saat aradan çıkart konu çalışmanı. on bir olsun, saat on iki olsun, yardır soru çözmeye. Ama sabahları zihnin boşken konu çalış. Bak neden konu çalış diyorum biliyor musun? Senin bir sürü gün içerisinde olaylar yaşıyor. Bak bugün saat mesela ben çektim bu videoyu şu an. Ee, saat şu an galiba özel derse gireceğim altıda. Şu an saat beş falandı herhalde. Aynen beş falandı. Şimdi bak dostum saat beş. Ben bugün mesela sabah altıda kalktım. Permütasyon kombinasyon olasılık videosu çektim. Ondan sonra acaba koç ne masaüstü çekebilmek için ne çekebildim onu düşündüm, araştırdım. Sonra özel ders verdim dört saat, onu bitirdim. Sonra soru yazdım, onu bitirdim. Saati beş ettim. Ben sabah erken kalkmasaydım bunların hangisini yapabilirdim? Sana soruyorum.
Şu an mesela kalktın değil mi? Sabah erken kalktığını farz ediyorum sana. Önün boş, havanın böyle hafif karanlığı gün doğumuna doğru. O an var arkadaşlar aklında hiçbir şey yok. Beynin bomboş. Sadece ama sadece ders çalışmayı düşüneceksin. Okuduğunu anlayacaksın. Aç pencereni. Şöyle dışarıya bak, karanlığı gör. Ben bu saatte Allah'ım de kalktım erkenden de. Ders çalışmak istiyorum de. Bismillah'ını çek, dersine başla. Konunu çalış. Kötü mü olur? Bu kadar basit dostlar. İnanırsanız, isterseniz hiç kimse, hiçbir şey sizin önünüzde duramaz. Gerçekten diyorum bak, duramaz, durmaz da. Sen yeter ki iste. Bu kadar basit. Arkadaşlar bakın bu sınav seçme sınavı değil mi? Bu sınav seçme sınavı olduğu için adamlar sizi eleyecek, sizi seçecek. Sizi de zeka testi değil bakın bu. Yeterlilik testi değil, bu seçme sınavı. Seçme sınavı nedir? Eleyici sorular olur. Çoktan seçmeli testler olur. Hani girdin sınavı açıklıyor aslında sana. Seni bir şekilde eleyecek. İşte bu elemeyi yaparken de çalışkanları çalışmayanları ayırıyor adamlar. Öyle kurnaz. Sorulara bakıyorum arkadaşlar, o kadar güzel sorular yazılıyor ki M E B tarafından, Ö S Y M tarafından. Harbiden teşekkür ediyorum. Harbiden helal olsun kimler yazıyorsa. Ben de soru yazmakla uğraşan bir hocayım. Çoğu hoca da soru yazmakla uğraşıyor. Evet, kaliteli soru yapıyor muyuz? Yapıyoruz ama en fazla bir testte iki tane sorumuz çok kaliteli oluyor mesela. Sınava yakın oluyor yani. Kaliteli sorudan kastım o aslında. Soru güzel. Ama sınava yakın soru olması önemli. Adamlar bir soru yazıyor. Müthiş. Adamlar düşünüyor arkadaşlar. Ö S Y M bu kadar yatırım yaptı. Bütün müfredat her şeyi değiştirdi. Kitaplarını değiştirdi, yeniledi. Çıkmış sorular, M E B testleri, kazanım testleri gençler. Bu kadar basit. Gözünüzü seveyim. İsteyin bu sınavı. İsterseniz başarırsınız. Yetişir. Gerçekten yetişir. Bak gerçekten yetişir. Sen istersen, plan yaparsan, program yaparsan, günde yedi saat çalışacağım dersen vallahi yetişir, billahi yetişir arkadaşlar. Bak açık söylüyorum ya. Açık ve net. Cidden yetişir bak. Bu kadar size garanti söylüyorum ya. Yetişmemesi için hiçbir engel yok. Gerçekten bak diyorum. Hiç korkma. Kendine güven, kendine inan. Plan program yap, eksiklerini belirle. Sınavda çıkan konuları belirle. Onlardan en çok hangisi çıkıyor onları belirle. Önce rakibini gör. Rakip kim? Ö S Y M. Sen Ö S Y M sınavına gireceksin. Ö S Y M'nin bileğini bükmeye çalışacaksın. Tamam mı dostlarım? Bunu böyle düşünün ya. Rahat olun, korkmayın. Şu an için ders çalıştıktan sonra netlerim artıyor mu artmıyor mu bunları düşünmeyin. Bunlar takılı kalma, gerek yok. Sen başaracaksın ya, bunu düşün. Bunun heyecanı yaşa. Sene sonunda doktor olacağını hayal et. Sene sonunda avukat olacağını hayal et. Tamam mı dostlar? Kendinize çok iyi bakın. Videonun altına yorum atmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız benim için çok ama çok değerli. Sizden gelen yorumlara göre ben video çekiyorum biliyorsunuz. Lütfen yorum atmayı unutmayın gençler. Ee, beğenirseniz de tabii like atarsanız da çok ama çok mutlu olurum dostlarım. Haydi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun gençler. Görüşürüz.